Günaydın kampastik. Hazır mısın yolculuğa? Bu videoda tabii ki de Ayvalık'a kadar olan ve Ayvalık'ta yaşadıklarımızı göreceksiniz. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz. Aynı rüzgar yine çıktı. Günaydın kampastik. Hazır mısın yolculuğa?
Günaydın gezipduruz. Evet, marşa basabiliriz.
Haydi o zaman iyi yolculuklar. Çağdaş, denizden geçeceğiz. Hazır mısın? Denizden geçiyoruz ha. Yola çıkmadan suyumuzu dolduralım dedik. Şimdi hemen köyün çıkışında su varmış. Oradan hallediyoruz. Şimdi benim aracı doldurduk. Sıra geldi Çağdaş'ın arabasına. Kampastik göstereyim. Sonra
Üzerimizde patladı su.
<laughs>
<laughs> Şey kırılmış boru.
İlk nereye gidiyoruz?
İlk Bafra'ya gidiyoruz. Bizim bir işimiz var. Kampastik'in bir işi var. Enerji problemi var Kampastik'in. Ve basamak takılacak. Yol üstünde. Biz böyle şeyleri hep yol üstünde yaparız. Hani önceden yapmayız. İhtiyaç duyar, hadi yapalım deriz öyle. Sağ olsun Recep de. Yani yok abi problem değil, beraber yaparız dedi.
Evet, ne yaptık?
Zaten onun tanıdığı Ümit Usta'ymış.
Geldik Ümit abiye. Şu an işlerimizi hallediyoruz. Arayoldan geldik. Güzeldi. Şeyda uyudu değil mi sen? Hı, uyursun tabii.
Çok sıcak. Araba çok sıcak.
Bugün bayağı sıcak olacakmış zaten.
MPPT değilmiş abi. MPPT'm canavar gibi. Ne olmuş biliyor musunuz? Kutup başlarım gevşemiş ve oksitlenmiş. Aşağı doğru bakabilir misiniz?
Bildiğin tutmuyordu ama böyle sallanıyordu ha. Şık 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 sallanıyordu.
Evet. Ha, inanılmaz. Ben sadece DC-DC'den yaşıyormuşum. Yani araç çalışırken yani 30 amper işte saatte
Evet.
Bir de belki tek aküden de olabilir.
Yaşıyorsak onu da yaşarız.
Şimdi onu da soracağım.
Aa evet. Alttaki akü tamamen boşmuş.
Alttaki gidik.
Aynen.
Neyse sorun çözülsün de. Hiç.
Allah'ım lütfen ya, şu elektrik çok önemli ya. Bundan sonraki karavanımda Recep.
Evet.
Bak sana söz veriyorum, şu tarihe not düş. Tamam mı?
Hı hı.
Enerji sistemi bana 10 gün yetecek. Böyle 10 gün bulutlu olsun. Öyle bir enerji sistemi istiyorum.
Evet dostlar, yine yollardayız. Bu videoda tabii ki de Ayvalık'a kadar olan ve Ayvalık'ta yaşadıklarımızı göreceksiniz. Saat 7 gibi bulunduğumuz konumdan ayrıldık. 7.30 gibi. Sonra Bafa'da zaten gördünüz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Sonra yolda bir gözleme yedik. Ayıptır söylemesi. Şimdi de önde Çağdaş göstereyim. Biz de burada. Şeyda burada yata yata. Ben terleye terleye.
Ya, ben terlemiyorum ya.
Terliyorsun canım. Çok sıcak. Yani şu araçlara klima takılıyorsa bize yazın klima taktıralım abi ya. Gövde mi? Gövde kliması ama üstte değil. Var mı söylemek istediğim şey?
Sıcak gezmeyin, evde oturun.
Çağdaş, sesim geliyor mu?
Evet, dinliyorum.
Abi biz şimdi konuşuyoruz ya böyle. Bizi duyan var mıdır bir yerlerde?
Mutlaka vardır abi, bir yerlere takılıyoruzdur.
O zaman susuyorum.
O zaman ne yapıyoruz, ne diyoruz? Gezipduruz ve Kampastik kanallarını takip edin. Bu kanallara abone olun. Her kim bu frekansı dinliyor ise.
Çok iyiydi yani. Görüşürüz.
Bok var orada duracak.
Abi biraz ileriye gider misin? Tamam. Öyle bir yerden geçiyoruz ki. Offroad mu yapıyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım. Şu yollara bakın ya.
Yönyeyi ayarlamaya çalışıyorum. Bence oldu gibi ama. Mahvolduk ya kaç saat. Ama güzel. En azından sakin. Evet. Bu sefer çok yakmayacağım. Sabah 7'de çıktık yola. Tabii işlerimiz vardı. Dura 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 dura. Oh. Saat kaç? İşte bu saatte geldik. 7, 12 saat olmuş. Bir mola, yemek molasıyla ne yaptık? Ama şöyle Milas'tan 12'de falan çıktık yani. O yüzden normal. 6 saatte falan molalı Maden Adası'na geldik. Ay şurayı kapatacağım da. Şu değişik bağlamalar yapıyorum abi. Mahvolduk ya sıcakta. Kusura bakmayın vallahi sizi de oraya soktuk.
Nereye?
Girdik ya Migros uğruna.
Yok ya, ne olacak? Tecrübe.
Motorun şeyini vurdum orada, altını. Hani o bir yanlış yoldan girdim ilk.
Motor muydu o şey miydi?
Motordu diye tahmin ediyorum. Çünkü depo inmez artık.
Geldi geldi. Evet, güzel oldu ha.
İyiyim gerginliği.
Evet, çok iyi geldi. Çok iyi.
Şu ipi keseceğim ya. Ama sonra lazım olur diye de kesesim gelmiyor.
Kağıt gibi.
Bir dakika.
Recep Kanat.
Bir dakika. Tamam.
Soğukmuş.
Şu anda
Oğlum çok sıcak. Orada serinledik.
Çaylar.
Yedik içtik, bulaşık vakti. Ayvalık'ta çok güzel bir yere geldik. Böyle. İnanılmaz sessiz. Sadece iki karavan ve yabancı bir çift var şurada ileride. Yolu biraz kötüydü. Ama geldik yani. Güzeldi. Şimdi sıcak ama. Aşırı sıcak. Bakın. Serinleticimizi açtık, vantilatörümüzü. Bu da kamp göbeği. Şimdi ben bulaşık yıkayayım. Sonra yatış. İyi geceler. Sabah görüşürüz. Günaydın. Sabah uyandık ama öyle bir rüzgar vardı ki. Şimdi göstereyim. Tenteyi falan kaldırdım. Yani. Baksanıza dağıldı ortalık. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi rüzgarın hafiflemesini bekliyorum. Tenteyi kuracağım çünkü çok güneş.
Sabah aşırı bir rüzgar vardı. Sonra durdu. Aynı rüzgar yine çıktı. Bakın. Yani biraz önce düştü. Şu şeyden çıkıyor. Şurada bir şey var. Bilen varsa söylesin. Şurada dönen bir şey. Ondan çıkarıveriyor. Bağlıyorum ama çıkmayacak şekilde yine çıkıyor. Anlamadım da. Şu an sıcak. Herkes siesta vaktinde. Ben iş şeylerle uğraşıyorum. Hop. <laughs> Tamam. <laughs> Rüzgarı gördünüz mü şimdi? Ben bunu böyle yaptım. Çok kötü ya. Patlıyor. Değilmiş. <laughs> Ama bunun için kıyıdan binmen lazım. O da olmuyor hayatım. Parmağım acıdı. O çatlak parmağım. Nasıl bir şey lan bu? Oğlum kaç para verdiniz buna? 500. Yazık. Evet, yemeğimize komşumuz yardımcı oluyor. Çünkü birlikte yiyeceğiz.
Ha, evet. Kendi yiyeceğim yemeğin sağlıklı ellerden çıktığına eminim ama güvenli kontrole tabidir diyerekten.
<laughs>
Aferin. Aferin çocuğum. Gayet güzel. Arkadan da alma alma onlar pişmedi daha diyor. Ya arkadaşlar benimki dostlar alışverişte görsün. Bütün işi Şeyda ile Recep yaptı.
Ne yaptık biz?
Bir şey yapmamışsınız.
<laughs>
Ha, patates yapmışsınız.
Bulunduğumuz konuma çöp geldiğini bilmiyordum. İnşallah alır. Adam yüzmeye falan gelmişse yandık. Çöp değil mi ya? Çöp. <laughs> Vallahi Ayvalık Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Merhaba. Merhabalar.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Gerçekten Ayvalık Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bizi temizlediler. Bekle. Tamam.
Hadi gel biz gezelim. Gezelim mi biz? Hadi gel.
Süper. Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkürler abi.
Çok sağ ol. Kolay gelsin. Daha ne olsun?
Bu iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu.
İyi oldu.
<laughs> Aşırı iyi oldu. Ben kara kara düşünüyordum nasıl gideceğiz diye.
<laughs> Ben kazıyorum, o giriyor. Kalk desem kalkmazsın ha.
Ne oldu?
Utandım ya.
Kendini tutma da yanlışlıkla.
Yok. Atacak kişi benlik değil.
Şuna baksana bakayım. Bir yandan da çekiyor.
<laughs> Kalmasın diye.
Bırak ya.
Tamam. Evet. <laughs> Ben mi oynuyorum? Şu bir siyah.
Tam gittiği zamana denk getiriyor.
Kamp akşamları nasıl mı geçiyor? Al işte böyle geçiyor. Gidiyoruz artık. Normalde burada kalacaktık. Hafta sonu pazartesi yola çıkacaktık. Ama bizim üçüncü arkadaşı Muğla'dan gelecek. Üçüncü karavancı Osman arkadaşımızı gece buraya almamışlar. Yasak diye. Anlamıyoruz. Gündüz gelin demişler. Yani gündüz giriyor, tehlike olmuyor da gece mi tehlikeli oluyor? Ben anlayamadım bazı şeyleri. Neyse onlar da şimdi Geyikli tarafına doğru gitmiş. Zaten bizim de yolumuzun üstü Gökçeada'ya doğru giderken. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz. Bakalım kalacak yer bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Bulursak kimler bizi kalk diyecek? Bir sürü soru işaretiyle yine yola çıkacağız. Bize özlemişiz. Özellikle Şeyda ile böyle kampları çok özlemişim.
Keyifliydi, dinlendirici oluyor. Dinleniyorum yani. O da dinleniyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki video bakalım nelerle dolu.